Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Harley Quinn sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Yumurtayı açacağım ama öncesinde burada bir Harley Quinn bebeği var. Onu inceleyeceğiz. Harley Quinn aslında Batman dünyasındaki kötü karakterlerden biri. Şu aralar hem bir film hem de DC Süper Kahraman Kızlar adlı çizgi film sayesinde oldukça popüler. Çok da seviliyor. O hem bir akrobat hem de bir dövüş ustası. Elinde tuttuğu tokmağı bir silah olarak da kullanabilir. Dikkatli olmak lazım. DC Süper Kahraman Kızlar serisinde onu şakacı, arkadaşlarına yardım etmeyi seven bir süper kahraman olarak izliyoruz. Harley, Batman'deki Joker'in yardımcısı, tıpkı onun gibi bir saray soytarısına benzer şekilde giyiniyor. Bu da gerçekten güzel bir Harley Quinn bebeğiymiş. Şimdi onu kenara alıyorum. Sürpriz yumurtayı soyma zamanı geldi. Yumurtamın üzerindeki Harley'i sinema filmindeki giysileriyle yaptım. Üzeri yazılı bir tişörtü var. İlk önce onu alıyorum. Ve bu da ağırlıklı olarak kırmızı renkte olan ceketi. Harley'nin şakacılığı, komikliği ve tabii güzelliği onu tüm dünyada çok sevdirdi diyebilirim. En dikkat çekici özelliklerinden biri de saçları. Eminim pek çoğunuz benimle aynı fikirdedir. Onları her iki yandan topluyor. Ve bir taraf mavi, diğer taraf ise pembe renkte. Oldukça ilginç, gündelik hayatta pek de görmediğimiz bir saç rengi. Harley'nin şakacı kişiliğine, onun akrobatik özelliklerine bu saçlar çok yakışıyor. Rengini denemek zor olabilir ama sevenleri en azından Harley'nin saç modelini deneyebilir.
Sadece saçları değil, makyajı da çok renkli. Yüzünde ufak bir kalp deseni var. Oldukça beyaz tenli ve tabii beyaz tende bu çok renkli makyaj epey ilgi çekiyor. Harley'nin mavi gözlerine, makyajına yakından bakalım. Tıpkı saçları gibi makyajı da mavi ve pembe renklerde. Karakteri yumurtadan tamamen soydum. Şimdi sıra içerideki sürprizlere bakmaya geldi. Yumurtam tamamen soyuldu. Burada rengarenk paketler var. İlk önce yine Harley gibi ilginç makyajı ve giysileri olan biriyle başlayacağım. Çılgın şapkacı Mad Hatter. Şapkacı Alice Harikalar Diyarında adlı öykünün bir kahramanı. Filmi de var. Kraliçeye birbirinden değişik şapkalar yapıyor. Ama kraliçe hiçbirini beğenmiyor. Aksesuarlarıyla, giysileriyle çok ilginç biri. Bu figür de oldukça detaylı. Hemen bu Disney kutusunu açalım. Ve karşınızda Elsa. Disney kahramanları içerisinde herhalde en sevilenlerin başında geliyor. Kraliçe Elsa'yı görünce ben de çok seviniyorum. Sırada Simpsonlar var.
Simpsonlar serisindeki tanıdık yüzlerden biri Palyaço Krusty. Bart ve Lisa'nın çok sevdikleri bir televizyon programı var. İşte Palyaço Krusty o programın sunucusu. Bugün yumurtamızdaki sürprizler doğrusu çok ilginç makyajlı karakterler. Ve zombiler. Zombiler boş boş dolaşan korkunç yaratıklar olarak biliniyor olabilir. Ama bu zombi kaykayı ve modern giysisi ile havalı olmak isteyen bir zombi. Farklı farklı dünyalardan iki ayrı karakter. Sizce ortak bir noktaları var mı? Bence çok zor. Ha, tuhaf görünümleri ortak bir özellik sayılabilir. Bir Barbie giysisiyle devam edeceğim. Kareli, şık bir elbise. Üstü siyah beyaz, etek kısmında ise eflatun rengi bir tül var. Kolayca arkadan açılıp giydirilebilir. Bu elbise Harley'e de yakışır diye düşünüyorum. Bir Lego mini figür paketi açacağım. Cheshire kedisi. Harika bir tesadüf. Alice Harikalar Diyarı'ndan bir başka kahraman. Sürekli gülümseyen tuhaf kedi. Alice Harikalar Diyarı gerçekten de pek çok harika karakter barındırıyor. Bu kadar sevilmesi boşuna değil. Maymoji paketiyle devam ediyorum. Rarity çıkıyor. Gülen emoji suratına sahip. İşte sevimli işareti. Gövdesi bile yok ama bu haliyle de Rarity çok güzel görünüyor.
Son sürprizim troller. Kim bu? Poppy mi acaba? Pembe saçlarına ve kollarını kocaman açmış, hepimizi kucaklamak istemesine bakarak bunu söylüyorum. Poppy, trollerin kraliçesi. Çok tatlı. Yorumlarınızı okuyorum da Troller filmini de çok sevdiğiniz anlaşılıyor. Evet arkadaşlar, Harley Quinn sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.